Ee, merhabalar, mutlu günler sevgili Sabır Gazetesi izleyenleri ve Zekice T V takipçileri. Efendim şu an e, Böcekli Beldesi Boyalı Mahallesi'ndeyiz ve Cumaaliler Sülalesi'nin e, Davulcular e, ailesi e, seçim öncesi oylarının dondurulduğunu, dondurulacağını iddia ediyorlar. Bununla ilgili itirazlarının olacağını belirttiler ve bu konuda gazete sayfalarımıza açıklamalarda bulunacaklar. Efendim, e, evet Böcekli'deyiz.
Şu an Böcekli'deyiz. Şu an evlerin önündeyiz. Şu an Ercan Bey'le başlayalım.
Merhaba abi.
Evet, e, yaklaşalım biraz şöyle. E, şimdi e,
Abi öncelikle hoş geldiniz. Biz Böcekli Beldesi, Boyalı Mahallesi, İnönü Caddesi burası. Benim evim No kırk yedi. Bütün bu arkadaşlar şu anda geçici bir mevsimlik, e, iki aylık bir e, işe takıldık. E, kış günü biliyorsunuz düğün olmadığından yazında düğün çalıyoruz burada. İki aylık bir mevsimlik işe takıldığımızda Antalya'da bizim oylarımıza e, dondurulma kararı yapmışlar. Bizler ise geri geldik şu an evlerimize geri geldik. Biz bu oyların geri aktifleşmesi için e, yapıyoruz. Ha bizim
peki neye dayanarak dondurulma kararı alacaklar?
abi şimdi şöyle bir şey, bizim bu dondurulan zaten e, sade Cumaaliler kabilesi. Buranın altmış beş yıllık orijinal oturumlu olan şahısları dondurulmuş. Artı bu insanlar İbrahim Çerçi'ye giden şahıslar dondurulan. Diğer e, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Belediye Başkanımız Doğan Öztürk'e giden oyların bir tanesinde dondurulma kesinlikle yok.
Belediye başkanı.
Ben kendim bizzat gittim yani oraya. Yine bugün gideceğim. Yani mümkünü varsa diyorum uğraşmayalım, ne güzel seçime girelim, ne güzel kardeş gibi girelim, kardeş gibi seçim yapalım. Yazıktır yani bu insanlar da bu kadar yoldan geldi. Bak mesela söz hakkını Taşkın abime vereyim.
Evet, Taşkın Bey'deyiz öyle.
Ee, buyursun.
Taşkın Bey, bir de sizden dinleyelim. Olay nasıl gelişti?
Benim, e, biz burada ikamet ediyoruz. Bizim burada kullandığımız tek bir isim var yıllardır. Biz Cumaaliler'deniz. E, şehir dışına çıktığımız zaman da çok yerde bu isim söyleniyor. Biz hala onu kullanarak mesleğimizi icra ediyoruz burada. Babamın oyu iptal, e, dondurulma yapılmış. İbrahim Çerçi'ye, evet İbrahim Çerçi'ye kullandığı için ben ama e, belediye başkanına oy sözü verdim.
Dondurulma yapılacak, daha yapılmadı.
Oraya kullanacağım oyumu. Babamı yok saydıkları için şu an yani beni müşkül durumda koydular. Bunu
Gel.
Şimdi siz mevcut başkan Doğan Bey'e oy verecektiniz.
kendileri, evet,
Ancak babanızın oyunu dondurma kararı alacakları için siz de kafanız karıştı.
aynen on tane benim hanemde on tane oyum var. altı tanesi dondurulmada, dört tanesi aktif.
Yani şimdi Doğan Bey'e verilecek olan oylar aktif.
Yani şu an mantık dışı bir olayın e, içindeler.
Peki bu kararı kim geliyor? Burada bir denetleme mi oluyor, bir ziyaret mi oluyor, nasıl alınıyor?
Karakol komutanıyla
Ka- Jandarma karakolu geldi zaten.
Evet, evet.
Denetleme yapılmış burada.
Kime sormuş efendim?
Jandarma geldi, evet.
Buraya. Ee, onu da son, e, benim yeğenim Ferhat buradaydı. Ee, onu da buna sormuşlar.
Ferhat Bey, yani jandarma geldi burada e, kontrol yap.
Bir sessiz olabilir miyiz?
E, jandarma geldi. Ne sordu? Yani burada bu yaşıyor mu dedi. Ne dediler?
Şimdi e, burada zaten e, e, elli yıldır bu insanlar Cumaaliler olarak da oturuyor. Benim babamın, benim amcalarımın, amcamın çocuklarının hepinin evlerini karakol komutanına tek tek gösterdim. Burada oturuyorlar efendim dedim, komutanım dedim. Bunlar zaten bir ay oldu olmadı işe gittiler. Kış ekmek davası dedim. Bir insan işe gidemez mi? Gidebilir. Herkes gidiyor.
Evet.
Siz buradaydınız.
İnsanlar burada hepinin listede tek tek e, burada yok olarak da yazıyor. Hatta bizim e, Böcekli beldesinin muhtarı bilene bu olaya sessiz kalıyor. Soruyorum, K M muhtarım diyorum, burada oturuyorlar bunlar diyorum. Hiç sesi çıkmıyor bak muhtarımızın bilene.
Evet. Yani şimdi
Ben de burada e, bu insanların birçoğuna e, şahitlik yaptım. Burada oturuyorlar diyeni ve imzamı da attım. Karakol komutanına da böyle yazıyor orada. Ben imzamı attım. Kimliğimi, T C'mi de verdim.
ama buna rağmen
Abi senin isim neydi abi?
Ferhat Göçer benim ismim.
Evet.
buna rağmen dondurulacağını mı duydunuz oylarını?
Evet, ben bunu gerçekten yetkililere e, dinlerlerse, duyarlarsa burada elli yıldır bu insanlar oturuyor. Bu, bu duruma bir çözüm bulsunlar abi.
Evet. Yani abi siz burada ne zamandır oy kullanıyorsunuz?
Öncelikle rica ediyorum.
Yani daha önce oy kullanmadınız mı?
Ben e, elimde kanıtlarımı da gösterdim.
Evet, yine tekrar şey yaparsak.
E, tekrar da göstereyim. Elimde kanıtlarım var. Seçmen bilgi kağıtları. Atmadım. Ne bileyim yani cemekana koymuştum.
Ya şun...
Şunlar bundan yirmi yıl öncenin, her bir beş yılda bir değil mi?
Oy pusulaları.
Bundan beş altı ay öncesi de bak dört beş ay öncesi de Cumhurbaşkanlığı seçmen bilgi kağıtları bakın arkadaşlar.
Evet. Evet, fazla şey yapmayalım.
Evet.
Biz vatandaş olarak vatandaşlık hakkımızı kullanmak istiyoruz.
T C'leş olmasın, evet.
Bize çıkan oylarımızı dondurma kararı almışlar. Biz de bunun mücadelesini veriyoruz. Neden dondurulsun? Neden biz bu Türkiye vatandaşı değil miyiz?
Daha daha önce böyle bir şeyle karşılaştınız mı hiç?
Hakkımızı arıyoruz. Daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadık. Bu ilk defa oluyor. Kullandığım seçmen bilgi kağıtlarım burada arkadaşlar. yirmi sene öncenin.
Evet.
Artı bunu birine e, itiraz eden arkadaşlar bizim bu kabilenin, bu aşiretin e, başka bir yerde adresini belirlesinler.
Evet. Evet. Evet.
Başka bir memlekette adres bulsunlar. Söz veriyorum ben oy kullanmayacağım.
Şu an kaç kişinin oyunun dondurulacağını duydunuz?
Ortalama elli beş kişi.
elli beş.
Bu elli beş kişi kim oy verecekti?
İbrahim Çerçi'ye verecek.
Diğer karşı taraftan hiç dondurulacağını Kesinlikle bir tane gene.
Hiç kesinlikle yok. Bir tane yok.
Sadece
Sade bizde, sade Cumaalilerden bu kabilede var.
İbrahim,
elli beş kişide.
İbrahim Çerçi'ye gidecek oylar dondurulmak
Şu an donduruldu.
peki bununla ilgili ne yapmayı düşünüyorsunuz?
karar aldı.
Şu anda bununla ilgili biz tekrar buradan beş altı transit e, yolcularımızı her alacağız. Seçim Kurulu Başkanlığı'na tekrar gidip oraya müracaat edeceğiz.
İtiraz edeceksiniz.
Gerekirse de seçim kurulunun önünde itirazlar bitene kadar orada bekleyeceğiz. Gerekirse bunu da yapacağız yani.
Cumali dediğimiz zaman meşhur Cumali, davulcu, bunlar hep sizin sülale değil mi? Yani siz hep akraba, birbirine akrabasınız.
Abi Cumaaliler'de de miydi? Bir ana bir babadan benim amcalarım, e, halalarım on dokuz kardeş. Bu sülale. Bunların hepsi bir ana bir baba evlatları.
Şu görmüş olduğun insanla ben kardeşim.
Şunlar
Evet.
Benim babamın adı Cumali, annemin adı Karanfil. Annem babamdan on dokuz tane çocuk buzladı. Çok buyurun, on tane, on dokuz tane çocuk yaptı. Bu kabinenin hepsi Cumali'nin kabinesinden, kızından, oğlundan olan bir şey.
Şimdi az önce amcam dedi ki benim on iki çocuğum var. on tanesi silindi, iki tanesi silinmedi. Nasıl? Hangileri silindi, hangileri silinmedi? Onu alabilir miyiz tekrar?
Şimdi kurbanım o nasıl oluyor
Evet.
Hepsi yeğenim benim.
biliyor musun? Şimdi iki tanesi, iki tanesi, üç tanesi
Kendileriyim ben bunların.
Evet.
yani Sayın Doğan Başkanımıza söz ver, verdik. Bu üçü gördük, size verelim.
Ona söz verdi.
Gerisini de oraya verelim dedik. Ve efendime söyleyeyim öyle kapattık. Kapattıktan sonra bir baktık yine dondurma kararı alındı.
Hangileri donduruluyor?
Şimdi
Kime verecek olanlar donduruluyor, kime verecek olanlar dondurulmuyor.
İbrahim Çerçi'ye verilecek olan oylar donduruluyor. Sizce siz olsanız benim yerimde ne yaparsınız? Bu çocuklar benim. Bu çocuklarımın efendime söyleyeyim içinden iki tanesinin, üç tanesinin oyu donmuyor da. Benim çocuklarımın gerisinin oyu niye donuyor? Siz olsanız benim yerimde zorunuza gitmez mi? O çocuklar benim kardeşim. Burada
Bunu, peki amca bununla ilgili şu ana kadar herhangi bir şikayette bulundunuz mu?
çocuklarıma
Sadece bugün mü gitmeyi planlıyorsunuz?
bugün gideceğiz.
bugün bugün
Bugün gideceksiniz.
Ha, bugün e, şeye gideceğiz, seçim kuruluna gideceğiz.
Seçim Kurulu Başkanlığı'na gideceğiz.
Evet, buradan sonra oraya gideceksiniz.
İtirazımızı tabii yapacağız. Zaten e, Düziçi'nde ilçe başkanımız, ilçe başkanımız e, Hasan Çoban bu kabineye zaten sülalecek bilir.
Hı. Hı.
Onun oraya da uğrayacağım ilçe başkanımızın. Yani biz bir de davulcuların ekip başıyız.
Şimdi Ercan abi ben sana şöyle anlatayım. Seni bilmeyen yok gibi bir şey oldu artık. Yani sosyal medyada popülerleştin.
Aynen öyle.
Diğer arkadaşlarımız da biliyorlar ya çünkü düğünlere gidiyorsunuz. Herkes birbirini görüyor. Artık herkes birbiriyle eş, dost, akraba. Herkes birbirinin çayını içiyor, sohbet ediyor. Yani sizi bilmeyen de yok. Bu, mem- bu memlekette bilmeyen yok.
Aynen.
Bütün düğünlerde neredeyse varsınız. Herkes ço- çor- torununu, çocuğunu evlendiriyor.
Ya buna rağmen siz burada yok mu sayılıyorsunuz şu an?
Buna rağmen şu anda e, kendi düğün listemde Düziçi'nde, Karagedik köyünde, e, İlmeli tarafında yani şu e, ekip başı olarak bizim düğün listemizde sezona inancı olsun düğünleri de yazdık, çalacağımız
Rağmen bizi yok sayıyorlar.
Zaten şahit ol, onlar bile şahit olsa yeter.
düğünleri. Ona rağmen o aldığımız düğünler, düğününü aldıklarımızı da arayacağım.
Ya şimdi şöyle e, şöyle bir durum da var.
Şahitlik yapsınlar. Ben bunları düğününü çalacağım.
Evet.
Şöyle bir durum da var.
Ekipleri bile ya.
Ben e, buradayım. E, kardeşlerimle buradayım. E, Elbeyli'de Tot ailesinin düğününü çalıyordum.
Düğün çalıyor.
Bu giden e, düğün itibariyle bitirdim.
O yoklama olduğu gün.
E, Cuma günü başladık, pazar günü bitirdik. Ben düğündeyim diye ben e, düğün, düğün çalıyorum. Beni bile yok yazmışlar. Kardeşlerim, jandarmanın geldiği gün ben düğün çalıyorum.
Yani hiç düğüne de mi gitmeyeceğiz abi? Düğünde mi çalmayacağız? Hiç işe gitmeyelim abi.
Elbeyli'de e, Zeki Tot'un düğününü çalıyorum.
Şimdi bu durumda Düziçi'nde yirmi bin gurbetçi var. yirmi bin gurbetçinin oylarını da iptal edilmesi gerekiyor yani.
İş. Tabii canım, dışarıda çalışan işçiler bize hep dem veriyor, şirketçi insanlar.
Şirkete gidenler var. Bunlar oyları silinmiyorlar.
Bütün şirkete gidenler yok mu abi?
Biz üç beş gününe gittiğimizin mi oyları?
Yani.
Zamanı geldi miydi gelip oyunu kullanmıyor mu?
Kullanıyor.
Kullan.
Sabah bir gün Düziçi Belediye Başkanlığı'nda oy kullanılacak.
O zaman şirkete gidenleri de silsinler. Bizi siliyorlarsa yani.
O zaman bir sürü şirkete gidenler var.
Donduruluyor.
İşe gidenler var. Çoluğunun çocuğunun ekmeğinin içi. O zaman üç ay, iki ay, bir ay e, dışarıya çalışmaya gidiyordu.
Hı?
Dondurmalı, dondurma, dondurmak mı gerekiyor? Allah için konuşsunlar ya.
Ben şu olarak şey şeyi sormak istiyorum.
Böyle bir dünya var mıdır ya?
Ya sizin evleriniz neresi bana? Yani şu bak ben size bak bak.
Abi benim ev büyük bina. Şurası benim ev.
Evet.
Ha bak şura.
Çeke çeke gidelim mi şöyle?
Ee, No kırk yedi burası.
Sen yok yazıldın değil mi?
Artı, artı belediyeden benim su abonem de var.
Yok yazıldın. <laughs>
Elektrik abonem de var. Mevcut burada.
Evet.
Evet Ercan Bey, son olarak öyleyse ne demek istersiniz şimdi?
Abi son olarak, olaraktan biz şunları demek istiyoruz. Yani biz davulcuyuk, biz bu memleketin sanatçısıyık. Mümkünü varsa bu oylarına bir daha oyun oynanmasın. Yani biz özgürlüğümüzü, biz vatandaşlık görevimizi kullanalım, oyumuzu kullanalım. Yani kimsenin de bu, bu şartlarda uğraşmasına gerek yok. Bütün yetkililere sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanıma da sesleniyorum. Yani mümkünü varsa bunlara e, mail verilmesin. Yani durduk yerde bu oylarımız silinmesin yani.
Sayın e, Doğan Öztürk Başkanımıza buradan sesleniyorum öncelikle. Şu ev benim evim. Bak şu e, çinkoğlu olan babamla beraber kalıyorum.
Evet.
Harfiyatı da göster abi.
Ve bundan önceki, bak şurada amcamın oğlu depremden önce depremde yıkıldı.
Depremde yıkılan evimizi de gösterin. Abi bak, depremde evimiz ev yıkıldı. E, buranın harfiyatı daha öyle duruyor.
Bundan önce biz Doğan Öztürk'e, Doğan Öztürk Başkanımıza iki dönemdir burada insanlar, bak
Gel, gelip kaldırmadılar. on yıl, on yıl.
Verdim abi.
bu insanlar oy verdi. Neden bu dönem oy vermedi diyeni sildirttiriliyor veya dondurtturuluyor? Ben e, umuyorum bunu e, başkanımdan umuyorum.
Ya ya aslında şöyle ifade, evet şu aslında şöyle ifade etmek lazım.
Ve bunun çözümünü istiyorum.
Sizi aslında yok diye itirazda bulundular. Siz şimdi seçim kuruluna diyeceksiniz aslında şu an dondurulma yok. Umarız da dondurulmaz yani çünkü bu artık siz burada yaşıyorsunuz.
Aynen. Aynen. Umarım dondurulmaz.
İnşallah seçime güzel bir
Biz de.
Hani e, dondurulursa yazıktır yani.
şekilde gidelim.
Biz e, e, geçen de Cumhurbaşkanlığı seçimini kullandık.
Evet.
E, şimdi de bunu kullanacak. Hani dondurulursa başka bir yerde bizim bir adresimiz yok. Yani oy kullanacak imkanımız yok. Yani vatandaşlığımız elimizden alınacak.
Tamam.
Yazıktır bu yani.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ya onu da şeyi kapatalım.
Evet.
Abi herkese saygılar, sevgiler. Yani bir hatamız, bir kusurumuz olduysa bir cumalar burada da kapatıyoruz yayınımızı.
Teş
Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.